Merhaba arkadaşlar. Bugün motorlu tırpanı turboya çevirmek için uğraşıyoruz. Bunun için şöyle bir boruyu hazırladım. Böyle bir yatak hazırladım. Egzoz yuvasına girecek bir şekilde. Bunu buraya montajını yapacağız. Vida yuvalarını açacağız. Ve aşama aşama çekeceğiz arkadaşlar. Hep beraber görelim bakalım nasıl turboya dönecek. Evet, yavaş yavaş şekil almaya başladı. İçten de kaynattık, dıştan da kaynattık. Yavaş yavaş şekil alıyor. Sırada bunun ucunu kapatması ve yanlardan yedi tane delik, bir buçuk milim, bir buçuk milim e, taşla yedi tane buraya delik açmam lazım arkadaşlar. yedi tane delik. Ondan sonra bu tırpanımızı bizim rokete bağlamaması için hiçbir şans bırakmıyoruz. Evet arkadaşlar, sistemimiz bu. Arkadaşlar şuraya çok dikkat etmeniz lazım. Buranın altının kesinlikle kapalı olması lazım. Çünkü burada benzin deposu olacağı için burayı eritir. Burayı eritir. Bakın arada şu an ne kadar mesafe var görüyorsunuz. Aşağı yukarı üç santim, üç santim mesafe var. Burayı eritir. Benzin deposuna zarar verir. Bizim de böyle bir şey olmasını istemeyiz. Yani o yüzden kesinlikle ve kesinlikle altını kapatıyorsunuz. Ve bir buçuk santim, bir buçuk santim buradan yedi tane delik. Yani şu arka tarafa gelecek şekilde yedi tane delik delmeniz lazım. yedi tane delik delmezseniz ne olur? Daha büyük açarsanız ses daha çok çıkar. Ses çıkar, kulağınıza zarar verir, çevrenize zarar verir. O yüzden bir buçuk santim yedi tane delik delmeniz lazım. Çünkü e, ben bunu yaklaşık dört ay önce denedim. Şu an e, kullanılıyor sahada. Herhangi bir sorun yaşamadım. Ve gayet memnunum. Büyük performans gösterdi. O yüzden yedi tane delik deliyorum ki e, bir önceki e, testimde, çünkü ilk başta beş tane deldim, e, olmadı. altı tane deldim olmadı. yedi tane deldiğimde tam e, dört dörtlük performansa ulaştım arkadaşlar. O yüzden yedi tane delik delmeniz şart. Şuraya, arka tarafa.
Evet arkadaşlar, egzozun saplama delikleri bitti. Boğaz çıkışı yedi tane olacak demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çünkü ben yedi tane de ideallik yakaladım. Yani tam performansı yakaladım. bir buçuk santim uzunluğunda yedi tane delik. Bunu jet taşı ile kesebilirsiniz. Küçük bir jet taşı kullanmanız lazım. Şimdi montajı kaldı arkadaşlar. Montajını yapıp performansı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet. Taktık üst kapağını, bujisini, buji kablosunu takacağız. Ve çalıştıracağız bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, bitti.